Yetti.
Ha, al çocuğum.
Ay.
Poşetleri ben bagaja yüklüyorum.
Koy, yükle yükle sağ ol.
Sağ ol.
Bana bak. Yorulduk ama değdi. Çok şükür Allah'ım, çok şükür.
Ay değmez olur mu? Bütün sosyete bizim gelmemizi bekliyormuş. Kapış kapış gitti yemekler vallahi.
Ay, ay, ay vallahi gitti ya. Hepsi var ya böyle kapış kapış gitti.
Oh.
Her şey satıldı çok şükür Rabbim, çok.
Çok şükür, çok girdik sosyeteye.
Hadi gidebilirim, yerleştirdim.
Ha, Veysel, Veysel sağ ol oğlum, sağ ol da. Bak şimdi bir dur. Şimdi diyorum ki çıkmışken böyle gelinimin şirketine gitsek nasıl olur ha?
Hangi gelin?
Ne demek hangi gelin? Kınalı gelin. Aa, yahu Zeynep gelinim, Zeynep. Aa, hadi.
Hadi, hadi.
Ya Türkan teyzem ne işimiz var orada? Kızın işi gücü vardır ya.
Aa, aşk olsun Veysel. Kayınvalidesinden daha önemli ne işi olabilir acaba?
Ya kız şirket yönetiyor bilin mi?
Aa, yönetsin oğlum, yönetsin. Hadi, hadi bin araba.
Hadi.
Aa, hadi.
Hadi.
Abo.
Ya boğulama da bin, bin. Hadi kontağı çalıştır.
Ya, ya,
Çabuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, hadi bak.
ya bu civanım benim mahvediyor civan.
Oh, çok şükür. Hadi, hadi, hadi gidelim. Bir sürpriz yapalım ya gelinime. Yavaş oğlum. <laughs> Ay. Hadi sür gidelim ya.
Teyzem ya.
Sür. Ay. Ay. Haydi bismillah bakalım. Gel Emel gel. Ay.
Gel ablam gel.
Kimseye de haber veremedin ha. Başına gelene bak Veys hocam.
Veysel oğlum gelinimin şirketi neresi?
Hı. Ya Türkan teyze bak şu tarafta ha.
Ha, orada ha.
Ha. Ha.
O zaman niye burada durduk oğlum?
Ay gidelim önünde inelim.
Evet.
Ya yok yapamayız bak. Her yer araba kaynıyor ha. Orada ben park yeri bulamam ki.
Aa, bulursun canım.
Ya bulamam ya. Ya bak Türkan teyze bunlar sosyete ha.
Evet.
Bunlar planlı programlı yaşıyor.
Ha.
Ya öyle kafamıza göre gidemem ki.
Allah Allah, biz de programla yaşıyoruz. Bize stand verdiler. Gittik her şeyimizi sattık geldik. Bak ikinci programa geçiyoruz. Hadi bakalım.
Ya bak bunlar çok ilgiden sıkılıyor ha.
Ya yavrum ben öyle çok ilgi falan göstermiyorum yani. Şöyle içimde bir sevgim var, onu gösteriyorum gelinime. Abartma şimdi. Aa.
Bak Türkan teyze Civan Mert duyarsa bana çok kızacak ha.
Aa, Civan Mert de Civan Mert. Arabada kafamın etini yedin ya, yeter.
Vallahi ben seninle baş edemiyorum ha.
Edemezsin. Kimse de edemez yani. Hadi yeter ya, hadi.
Beyefendi, beyefendi özür dilerim. Efendim özür dilerim. Aracınızı çekebilir misiniz?
Ya ne olacak? İki dakika durak ya.
Çok özür dilerim efendim. Buraya park etmeniz yasak.
Ya beş dakika durup gidiyoruz ha.
Ya bir dakika kardeşim, beş dakika gelinimi göreceğiz biliyor musun?
Efendim valilerimiz araçlarını buraya çekiyor. Kusura bakmayın.
Ay tamam iki dakika dursun canım, ne olacak?
Anlıyorum ama efendim.
Bak iki dakika, beş bile değil bak iki dakika. Gelin kızımı göreceğim, geleceğiz.
Tamam mı?
Ulan Veysel.
Tamam efendim. Üzerinden talimat atıyorum.
Ulan Veysel.
Çok ayıp ediyorsunuz ya.
Ya peki efendim, on dakika müsaade.
Ya beş dakikada buradayız biz zaten.
Tamam efendim.
Sağ ol kardeşim,
Kardeşim.
Ay iyi insanlarsınız.
sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi gel gel.
Ablam, şimdi bu koskoca bina Zeynep'in mi?
<laughs> Öyle tabii şekerim, ne sandın?
Var ya sen bu gelinine ne kadar övünsen az.
<laughs> Herhalde. Hadi gel. Ay. Ay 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 görüyor musun? Merhaba, merhaba.
Merhaba.
İyi günler, iyi günler evladım. Şey biz Zeynep kızımıza baktık. Zeynep Gören, Yusuf Abdullah Bey'in torunu.
Randevunuz var mıydı teyzeciğim?
Hı?
Randevunuz var mıydı?
Bak randevu diyor ha. Ya Türkan teyze, Civan Mert'in haberi yok. Gel dönek. Bak sen anasın, sana bir şey olmuyor da olan bana olacak I Q.
Erkeği
Ya zaten pazar poşeti gibi yanına taşıyorsun tüm gün.
taşıyacağım tabii. Sus Allah aşkına, beni darlama ya. Hayır, evladım yani ben <laughs> randevu mandevu anlamam. Yani biz şimdi buraya geldik. Ben Zeynep gelinimi görmeden şuradan şuraya gitmem vallahi.
Biz de emir kuluyuz teyzeciğim. Randevusu olmadan kimseyi içeri alamıyoruz.
Ben bir gidip annemi uzaklaştırayım. Müsaadenizle benim kalkmam gerekiyor.
Tamam. Akşama muhakkak bowling'e bekliyorum.
Tabii geleceğim.
Ya oğlum bak biz yabancı değiliz. Çekil önümden de geçeyim içeri.
Lütfen. Ama rica ediyorum bakın işimden olurum bu yüzden.
Ya ne, ne, ne diyorsunuz Allah aşkına ya?
Ne işiniz var burada?
Ya Civan Mert'in annesi tutturdu gelinimi göreceğim diye.
İnanın yapamam. Bakın bunu yapamam.
<clears throat> Hoş geldiniz Türkan Hanım. Ben Olcay. Zeynep'in arkadaşı.
Ay ay hoş bulduk. Olcay Bey oğlum hoş bulduk. Ya biz de geldik işte hani ben dedim Zeynep gelinimi görmeden gitmeyeyim dedim de. Randevu mandevu diyor. Ha söyle de içeri alsınlar bizi.
Ee, şöyle ki Zeynep'in şu an bir toplantısı var. Nasıl yapsak?
Bak toplantı diyor.
Toplantı mı?
Toplantı.
Sizin raporlar hazır mı? Hepsi mi? Tamam.
Anlaşıldı.
Abi bizim dünür mü o?
Yok yok yok. Sizin dünür değil. Bu çok başka bir Yusuf Bey.
Ha.
Lütfen siz burada bekleyin. Ben geleceğim. Misafirlerle ilgilen. İyi ilgilen.
Tabii ki.
Allah'ım.
Tamamdır.
Evladım şunlar kim?
Kim?
Kim olacak oğlum? İşte şuradakiler. Ne istiyorlar?
Ee, şunlar mı?
Ha, ne istiyorlarmış?
Ee, onlar, onlar şey... Onlar benim yakın akrabalarım. Evet, buradan geçiyorlarmış. Burada kim çalışıyor? Olcay. Bak tesadüfe. Demişler ki bir Olcay'a selam verelim. Geldiler işte selam verdiler. Ben de şimdi onları bir İstanbul turuna çıkartacağım.
Aferin oğlum. Her zaman böyle kadir kıymet bil. Aferin.
Anneciğim, ne işiniz var sizin burada?
Aa, Civan'ım sen de mi buradaydın oğlum? Ha biz hazır çıkmışken dedim ki ben gelinimi göreyim dedim de almıyor bizi içeri işte kısmet olmadı yani bir türlü.
Anneciğim biz seninle daha önce ne konuşmuştuk? Hani böyle habersiz kafamıza göre hareket etmeyecektik. Bak şimdi Zeynep'in işleri var. Siz çıkın. Biz daha sonra seninle geliriz Zeynep'i görmeye. Hadi.
Ee, sen ne yapıyorsun burada?
Ben de onu görmeye geldim de toplantısı varmış.
Ha, toplantı.
Ha. Evet.
İyi hadi bakalım ha. Pazar çantam hadi. Hadi.
Yürü hadi.
Gel, gel şimdi yoğun
Oğlum sen niye haber vermeden çat kapı geliyorsun? Her şeyi mahvedeceksin.
Ya anan ne adını biliyorsun. Ananla sen baş edemiyorsun. Bana niye kızıyorsun ya?
Yürü hadi.